Evet arkadaşlar, şimdi yeni açtığımız oç haritasında <laughs> e, bottan kapışıyoruz. Ve Daryl'la bok yapacağız. Arkadaşlar izleyin. Evet, Poco geldi.
Totally legit pirate over here.
Sakın bana pet. Hani bana hayır. Geber bot. Arkadaşlar iyi izleyin, iyi, iyi izleyin. Bay bay bot kardeş. Nasıl oldu o şimdi? Az önce yapmıştım. Yo yo yo. Bot kardeş, sen istediğin kadar ultini atabilirsin. Ben buradan gidiyorum. Ve bir daha da seni görmek istiyorum. Aa, geberdim. Lütfen. Evet, bay bay arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, öyle bir yerden açacaksınız ki ultiyi. Size şu en köşeye kadar gitmeli. Ya ne güzel aksesuar atmıştım. Lan nasıl değmez botun şansına bak. İskisinde burn ister. Arkadaşlar yardım edin. Kaldım burada.
Like.
Şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atarsanız böyle olur. Eğer eğer ama bak eğer like atmazsanız, onun yerine dislike atarsanız şu olur arkadaşlar. Bakın şu olur. Size böyle yapar. Ve benim de ultim açılmaz bir türlü. Ha, açıldı tamam. Hadi geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri de dönemiyorum. İmdat. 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 İmdat, yardım edin. İmdat. İmdat. Elveda dünya. Evet, beraber nasıl berabere kaldık? Berabere mi kaldık şimdi? Dur bir dakika, tekrar oynayacağım. Bu sefer hangi karakterle oynayacağım abi biliyor musun? Evet arkadaşlar, bu sefer bu sefer nasıl maça girdi ve nasıl Amber geldi?
Merak ettim anne.
Evet. Kaldım gene. <laughs> Ve gene berabere kalmadık. <laughs> iki bir. Maç bitene kadar burada bekleyeceğim arkadaşlar.
Can nasıl oynuyor?
Siz de
Canım oluyor.
<laughs> Can da dolmuyor. Evet, iyi bir şeymiş. Arkadaşlar siz de bu sürede bir like yapıştırırsınız. İmdat.
Like, on like.
yüz like.
Respect the role.
Bildiğim Blood Maker parkuru.
Yine kaldım.
You see me rolling.
Neyse.
Party on the poop deck.
Hadi çıkalım, diğer haritalarımızı deneyelim. Şu.
Çıkamadım.
Abi korkmaya başladım şimdi. <laughs> İşte şimdi korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, şimdi ise yok, Arcade çok güzel.
Şu TikTok haritasına baksana.
Arcade haritası benim en iyi haritam.
Arkadaşlar biz oradaki kulüpteki bazı arkadaşlarla kapıştık ama çok güzeldi.
Evet, Arcade haritam harika. Abi şu kemikleri kırmayı çok seviyor diye bilerekten oralara kemik koydum. Evet.
Akşam arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin, akşam kapışacak Yunus'la.
Evet, o sırada bu videoyu kimse izlemeyeceği için.
Bir de üç yüz kişi izlenmiş. Böyle yağmur yağmış.
Hadi be ya. Hadi arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Bay bay.